Herkese merhaba. Can Kilercioğlu ile Özgürlük Raporu'nun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Hayvan Hakları Kanunu'ndaki değişiklikleri konuşacağız. A K P, sokak köpeklerine ilişkin tepki ve talebi göz önünde alarak bir kanun teklifi hazırladı ve otuz Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına ilişkin kanunu kabul etti. Bu kanun sosyal medyada Sokak Köpekleri Kanunu olarak da isimlendiriliyordu. Çünkü tartışmanın ana konusu sokak hayvanlarından ziyade sokak köpekleriydi. Bir grup köpeklerin uyutulmasını savunurken diğer grupsa uyutmanın öldürmenin diğer adı olduğunu dile getirerek hayvanların öldürülemeyeceğini savundu. Uyutma öldürmenin diğer adı, evet bu doğru ama burada kastedilen şey ötenazi ile öldürme. Bu sebeple uyutma diyoruz. Politik olarak çoğunlukla sosyal demokratlardan ve sosyalistlerden oluşan bu grubun sokak hayvanlarını savunmak adına oldukça komik eylemleri de mevcuttu. Bunlardan biri sahiplendikleri köpekleriyle fotoğraf paylaşmaktı ki kanunun amacı ve insanların problemi sahipli köpekler değildi. Espri dozunu biraz daha arttırarak süs köpekleriyle poz verenler oldu. Bu süs köpekleri de bir avuç boyutundaydı. Sokakta hayatta kalma ihtimalleri mümkün gözükmüyordu. Çünkü fiziksel olarak kedilerden dahi zayıflardı. Haliyle istese ve çabalasa dahi kimseye zarar verecek güçleri yoktu. Son olarak şakaları hiç komik olmayan bir grup ise insanların onlara nasıl yaklaşacaklarını bildiği takdirde sokak köpeklerinin onlara zarar vermeyeceğini ve köpeklerin oyun istediğini savundu. TİP sözcüsü Sera Kadıgil'in demeçlerine geçmeden önce şunu belirteyim. Kanun değişikliğini birazdan daha ayrıntılı konuşacağım ama bu kanun değişikliği medyada lanse edildiği gibi böyle belediyelerin tuttukları köpeği uyutacağı bir kanun değişikliği değil. Hatta hemen hemen hiç uyutulmayacaklarını düşünüyorum. Kadıgil bir açıklamasında şöyle söylüyor. yirmi yılda iki yüz barınak bile açmamış bir iktidar dört yılda en az dört bin barınak açtıracağını iddia edip buna inanmamızı bekliyor. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Mesela Tunahan'dan bahsediyorsunuz. Keçiören'de köpek saldırısı nedeniyle yaralanan ve hala sağlığına kavuşamayan küçücük bir çocuk. Keçiören'i yirmi yıl siz yönettiniz. Buyurun belediyenizin karnesi. Kontrolsüzce çoğalmış, bakımsızlıktan saldırganlaşmış ve ne acı ki bir çocuğu yaralamışlar. Sorarım hepinize, şimdi bu çocuğun yaralanmasında işini düzgün yapmayan bu belediye başkanının hiç mi suçu yok diyor. Yine İstanbul Barosu da köpek sorununun kaynağını belediyeler olarak görüyor ve çözüm olarak da barınak yapılmasını istiyor. Savunmalarının ortak noktası ise sokak köpeklerinin yaşam hakkının gelişigüzel alınamaması.
Şu noktada haklılar. A K P yirmi yıl boyunca bu sorunu çözmek için ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Hatta iki bin yirmi yılında aynı kanuna sokak köpeklerinin aşıları yapıldıktan sonra alındıkları yere geri bırakılır maddesini ekledi. A K P başarısızlıklarını kanun teklifinde de kabul ediyor. iki bin dörtten beri denedikleri yöntemin başarısız olduğunu söylüyorlar. Çok erken fark etmişler. Devletin hatasını anlama süresini şu şekilde örnekleyeyim. iPhone'un ilk modeli iki bin yedi yılında çıktı ve iPhone on beş Pro Max iki bin yirmi üç yılında çıktı. Devletin başarısızlığını anlama süresi kırk iki model iPhone'un piyasaya çıkmasıyla eşit. Şöyle bir söz var. Eğer bir hatayı bir kere yaparsan bu acemiliktir. Aynı hatayı ikinci kez yaparsan bu aptallıktır. Fakat aynı hatayı yirmi yıl devam ettirirsen devletsindir. Köpeklerin öldürmesi konusu hayvan haklarının sınırları ile ilgili. Hayvanlar insanlar gibi sistematik olarak düşünemiyor, rasyonel karar alamıyor, anlık dürtüleriyle hareket ediyorlar ve nihayetinde besin zincirinin bir parçasını oluşturuyorlar. Hayvanları eylemleri sebebiyle de cezalandıramıyoruz çünkü cezanın ne demek olduğunu anlayacak kapasiteleri yok. Tüm bunlara bakıldığında besin zincirinin üst basamağında bulunanların daha altta bulunan hayvanları yiyebiliyor olması makul. Fakat kabul edilmemesi gereken şey hayvanlara sebepsiz acı çektirilmesi. Düşünemiyor olmalarına rağmen yine de acıyı hissedip tepki gösterebilirler. Acı çekmek kendinde kötüdür ve insanlar gibi hayvanlar da acıdan uzaklaşmak ister. Hayvanlar bunu kavrayamasa bile insanlar kavrayabilir ve hayvanlara yönelik tedbirler alabilir, almalılar da. Sonuç olarak hayvanlar kanunda öngörülen çerçevede makul sebeplerle öldürülebilir olmalılar ve her durumda işkence ve kötü muameleden uzak tutulmalılar. Köpeklerin de insanları yaralayabilecek ve öldürebilecek fiziksel güce sahip olup bu güçlerini sokaklarda da gördüğümüz üzere sık sık kullanmaları onların uyutulmaları için geçerli bir sebep. Hayvan Hakları Kanunu incelemeye geçersek, kanundaki değişikliğin gerekçesi başıboş sokak köpeklerinin insanların yaşam hakkını, çevre temizliğini, toplum sağlığını, kamu düzenini ve güvenliğini tehdit etmesi. Az önce de belirttiğim gibi kanun teklifinde bulunan A K P, kanun değişikliğinin gerekçesinde sokak hayvanlarına ilişkin sorumluluğun belediyelerde olmasına rağmen gerekli mekanizmaları sağlayamadıklarını, kurumların sorumluluklarını yerine getirmediğini ve nihayetinde hayvanlara yönelik yürütülen politikada başarısız olduklarını kabul etmişler. Başarısızlığa ek olarak sokak hayvanlarına belirsiz ve kanun dışı maksatlarla yapılan bağışları da göstermişler. İstatistiklere baktığımızda Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Türkiye kuduz riskli temasın yüksek olduğu ülkeler arasında yer alıyor.
Valiliklerce yapılan bildirime göre Türkiye'de yaklaşık iki milyon sahipsiz köpek olduğu ifade edilse de hayvanların yıl içerisinde bir iki defa doğum yapabilmeleri ve her defasında ortalama altı sekiz arasında yavru doğurmaları sebebiyle sahipsiz köpek popülasyonunun yaklaşık dört milyon olduğu tahmin ediliyor. Hayvanların popülasyonun kontrol altına alınabilmesi maksadıyla tüm popülasyonun yüzde yetmişinin kısırlaştırılması gerekiyor. Ülkemizde, yani Türkiye'de bir yılda en fazla üç yüz kırk iki bin hayvan kısırlaştırılmış olup bu rakam popülasyonun yaklaşık yüzde sekiz buçuğuna denk geliyor. Peki Türkiye bu duruma nasıl geldi? Türkiye sahipsiz hayvan popülasyonunu kontrol altına almak için iki bin dörtten beri yakala, kısırlaştır, sal metodunu uyguluyordu ve Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü köpek popülasyonunun yüksek olduğu habitatlarda bu metodun işe yaramadığını söylüyor. Türkiye ile aynı yöntemi kullanan bir diğer ülke ise altmış milyon sahipsiz köpek bulunan Hindistan. Batıdaki örneklere baktığımızda Avrupa ülkelerinde sokaklarda sahipsiz hayvan bulunmadığı, sahipsiz hayvanların bakım evlerinde tutulduğu ve belli bir süre sonra sahiplendirilmeyen hayvanlara ötenazi yapıldığı görülüyor. Daha öncesine baktığımızda ise on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda Batı ülkelerinin maalesef hayvanları silahla veya zehir kullanarak öldürdüğü görülüyor. Günümüzde yakala, kısırlaştır, tut ötenazi modeli İngiltere, Fransa ve A B D'nin bazı eyaletlerinde uygulanıyor. Tıbbi gerekçelere ek olarak İngiltere'de yedi gün, Fransa'da sekiz gün, A B D'de eyaletlerce belirlenmiş süre sonunda sahiplendirilmeyen hayvanlara veteriner kontrolünde ötenazi yapılabileceğine ilişkin hükümler bulunuyor. Bir de Atatürk dönemine bakalım. İronik bir şekilde ipin ucu sokak hayvanlarında da Atatürk'e kaçtı. Yani Yılmaz Özdil'in yazdığı Atatürk ve Sokak Hayvanları kitabının simülasyonunda yaşıyor olma ihtimalimiz yüksek. O yüzden o döneme de bakalım. on üç Haziran bin dokuz yüz otuz iki tarihinde dönemin Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı tarafından sahipsiz hayvanların hepsinin itlaf edilmesi, sahipli köpeklerin ağızlık tasma ile gezdirilmesi ve bu itlafın belediyelerce yapılması hususlarının yer aldığı bir genelge yayınlanıyor. Söz konusu genelge şu anki hayvan hakları kanunundaki değişikliklere kıyasla başıboş köpeklerin itlaf edilmesini çok daha kolaylaştırıyor. Genelgenin çıkmasında Atatürk'ün ne kadar payı olduğu ile ilgili bir akıl yürütürsek, dönemin tek parti dönemi olduğu, C H P dışındaki partilerin siyasi baskıya uğradığı ve kapatıldığı, tüm kadroların Atatürk tarafından seçildiği göz önüne alındığında genelgede Atatürk'ün onayı olması muhtemel. Güncel kanun değişikliğine bakarsak bazı önemli maddeler şöyle. Bir tanesi sahipsiz hayvanların hayvan sahibi ve yerel yönetim tarafından bakım evi dışında bir yere terk edilmesi veya bırakılması yasak.
Bu maddeden önce köpeklerin alındığı yere geri bırakılması öngörülüyordu. Kaldı ki barınakların hali de çok kötüydü. En azından sokakta köpekleri besleyenler oluyordu. Benim de ziyaret ettiğim bir barınakta köpeklerin açlıktan kemikleri sayılıyordu ve etraf dışkı doluydu. Barınaklar hem yetersiz hem de koşulları oldukça kötü. Diğer bir maddede bakım evine alınan hayvanlardan saldırgan olan, bulaşıcı veya tedavi edilemeyen hastalığı bulunan hayvanlara ve kamu güvenliği bakımından tehlike oluşturanlara yerel yönetimlerce ötenazi yapılır. Bu ötenazi de veteriner onayıyla ve veteriner tarafından yapılacak. Ötenazi maddesi bu ve bana kalırsa uygulamada hekimlerin ötenaziye onay vereceklerini sanmıyorum. Muhtemelen veterinerler topu belediye barınaklarına atacak. Belediye de barınakların yetersiz olduğunu söyleyecek ki bu da doğru, sistem kilitlenecek. Başka bir maddeyle de belediyelere otuz bir Aralık iki bin yirmi sekize kadar hayvan bakım evleri kurma zorunluluğu getirildi. Son olarak kedi ve köpek sahipleri hayvanlarını en geç otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar kayıt altına almak zorunda. Bir kere barınağa alınan köpeğinizi bir daha göremeyebilirsiniz. Benim başıma gelmişti. Bu sebeple ne olur ne olmaz kayıt altına alın. Çözümü kolaylaştırmak adına hayvan satışına izin verilmesi de gerekirdi. Şu an köpek satışı yasak. Bu da insanların hayrına hareket etme dışındaki bir amaçla, örneğin ticari bir amaçla köpeklerin el değiştirmesini engelliyor. Süs köpeklerine kıyasla sokak köpekleri insanlarla iletişim kurmaya daha açık. Bu sebeple köpek satışına izin verilmesi durumunda daha fazla köpeğin sahiplendirilebileceğini düşünüyorum. Ayrıca hayvanlar üzerinde mülkiyet benzeri bir sahiplik kurulabiliyor olmalı. Çünkü birilerinin bu hayvanların bakımını üstlenmesi gerekiyor. Satışının yasaklaması ise mülkiyet hakkını açıkça ihlal etmekle beraber hayvanların daha iyi durumda olacağı bir amaca götürmüyor. Peki kedilere ne olacak? Kanunun ruhuna, yani kanuna olan talebe ve çıkış amacına bakıldığında bu kanunun başıboş sokak köpeklerinin insanlara saldırması, yaralaması, öldürmesi ve nihayetinde kamu güvenliğini tehdit etmesi üzerine çıkarıldı. Kanun değişikliğinden önce köpeklerin aksine kedilere yönelik bir topla, kısırlaştır, sal politikası yürütülmediği gibi kediler barınaklarda da toplanmıyordu. Sokak kedilerinin insanlara saldırdığı, yaraladığı, öldürdüğü veya hastalık bulaştırdığına ilişkin bir tartışma veya haber de görünürde mevcut değildi. Ne komisyonda ne de meclisteki tartışmalarda kediler geçti. Bu bakımdan en azından görünürde kedilere yönelik bir politika yürütülmeyeceği ve yürütülmemesinde de haklı sebeplerin olduğu çıkarımını yapabiliriz. Siyasi partilerdense C H P adına Özgür Özel, C H P belediyelerinin bu kanuna uymayacağını söyledi. Özgür Özel'in açıklamasına göre hiçbir C H P belediyesi çaresiz de kalsalar, parasız da kalsalar tüm imkansızlıklara rağmen katliam yasasını uygulamayacak ve bir tane cana dahi kıymayacaklar. Kanunlara uymama söylemi güzel çünkü hiç kimsenin doğal hakları başkasına açık ve yakın bir tehlike oluşturmadıkça sınırlanamaz. Buna birini bir şey yapmaya, yani bu olayda köpeklere ötenazi yapmak da dahil. Sonuçta kanunlar bir odada bulunan dedelerin ve teyzelerin ekrandaki evet veya hayır seçeneklerinden birine basarak uyguladıkları kurallar. Doğal haklar ise zamandan ve mekandan bağımsız, her zaman ve her yerde geçerli olan haklardır. Yine de C H P'li belediyeler ötenazi yapmayı reddetse bile köpek sorununu alternatif bir şekilde, ki bu muhtemelen köpekleri barınaklara koymak veya bir kanun maddesini daha çiğneyerek sokak köpeklerinin satışı olurdu, çözmek zorunda.